Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle altın ilmek kirazla karşınızdayım. Koton bir ip hanımlar. Şöyle yazlık bir ip kullanıyorum bugün. Yine 4 numara tığım, 4 numara 1.60 milim. Daha önce modelini anlattım. Bir modelimin yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için yaka ve kol altı kesimi göstereceğim. Gerçekten muhteşem bir model hanımlar. Çok güzel bir model. Şöyle çok da kolay, çok hızlı ilerleyebilen bir model. Şöyle modeli anlatımını daha önce yaptım. Şimdi kol ve yaka kesimi göstereceğim size pratik bir şekilde nasıl kol ve yaka kesimi yapabilirsiniz hanımlar. Şimdi hanımlar şöyle size anlatayım. Burası bakın trabzan. Burası da trabzan. Yani modelimiz zaten trabzan sırasını tamamladık. Şimdi kadar şöyle buradan kol altı kesimi yapıyorduk. Buradan da şöyle anlatayım. Yaka kesimi yapıyorduk. Şimdi buradan ben şöyle buradan kol altı kesimi yapacağım. Burada yaka kesimi yapacağım. Yani mantık değişmediğini göstermek istiyorum hanımlar. Buradan başlarsak, buradan başlarsak hiç fark etmez. Modelimizin ön yüzü burası. Ben şimdi böyle trabzanlarımızı tamamladık. Modelin kurulumunu izlemediyseniz de hanımlar linkini bu videomun açıklama kısmında olacak. Var, onu tıklayarak izleyebilirsiniz. Şöyle bir zincir çekip dönüyorum. Şöyle ipimi kenara alayım. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. Şöyle sık iğne. Tek tek trabzanlarımın tepesine batacağım. Sık iğne örüyorum hanımlar. Bak bu şekilde. Burası bizim kol altı oyuntumuz olacak. Siz kaç tane, yani genişliği ne kadar yapacağınız kişinin tabii ki kilosuna, bedenine göre kol altı oyuntusunu da ona göre ayarlayacaksınız. Bakın bu şekilde kol altı oyuntumuz. Bu bizim kol altı oyuntumuz. Bu şekilde hanımlar. Bakın ön yüzünden göstereyim. Bu kadar yeter oyuntum. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir ipimi doluyorum. Şöyle ikinciye batıyorum. iki kere doluyorum. Ve modelimi uyguluyorum. Buradan dönüşümüzü sağlayacağız. Modelimiz buradan döneceğiz. Çünkü bakın şöyle kenarımız model hanımlar. 2 zincir, 1 2 atlıyorum. Üçüncüye iki kere doluyoruz. Üçüncüye batıyorum. Üçüncü trabzana şöyle Trabzan. 1 2 zincir, 2 kere doluyorum. 1 2 atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan. 1 2 atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bu şekilde yakaya kadar örmeye devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, şimdi yaka kısmına geldim. Burada kesim yapacağız. Bakın iki tane zincir çekiyoruz. Bir trabzan, hiç zincir çekmiyorum. 1 2 kere doluyorum. 1 2 3. trabzanımın tepesine batıyorum. Bakın kesime başlıyorum. Hiç zincir çekmedim. Burada bir zincirimiz var. Zincirimi çekiyorum. Bir tane trabzanı boş bırakıyorum. Zincire batıp şöyle kenar trabzanımızı yapıyoruz. Bu bizim bakın zaten kenar trabzanımız. 1 2 3 3 zincir çektim, döndüm. İpimi doluyorum. Bakın buradaki trabzana değil, buradaki trabzana batıyoruz. Şurada bu trabzana batıp 3 tane trabzan yapacaktık. Ona değil, bir sonrakine batıyorum. 1 2 3. Bakın yine burada eksiltme yapmış oluyoruz. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Diğer trabzana batıyorum. 1 2 3. Diğer trabzana geçiyorum. 1 2 3. Bakın hanımlar, bu şekilde kesim yapmış oluyoruz. Hiç zincir çekmiyoruz zaten bu sırada. Trabzanlarımızı örüyoruz. Trabzanların tepesine batıp 3 tane trabzan. Bu şekilde buraya kadar örmeye devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle kol altına geldim. İpimi doluyorum. Bu önümdeki trabzanın tepesine batıyorum. 1 aynı yere batıyorum. 2 3 3 tane trabzanımı ördüm. İpimi doluyorum. Hiç zincir çekmeden önümdeki zincirin içine batıyorum. Şöyle bir kenar trabzan örüyorum. 1 2 3 4 5 zincir ve dönüyoruz. İpimi doluyorum. 1 ikinciye batıyorum. İki kere doluyoruz hanımlar. Burada herhangi bir işlemimiz kalmadı hanımlar. Burada artık burada olduğu gibi bakın kenar oldu, dönüşümüzü sağlıyoruz. Kol altı oyuntumuz bu. 1 2 zincir, 1 2 üçüncüye batıyorum.
2 zincir, 2 kere doluyorum. 2 trabzan atlıyorum, üçüncüye batıyorum. 1 2 atlıyorum, üçüncüye batıyorum, trabzan. Bu şekilde şimdi yakaya kadar örmeye devam edeyim. Yakaya gelelim, beraber kesimimize devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle yakaya geldik. Trabzanımı yaptım. İpimi 1 2 kere doluyorum. Bakın bir modelimiz kaldı. 1 2 atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle burada zincir çekmiyorum yine, bakın. Kesim yapıyoruz. Bir zincir çektim. İpimi iki kere doluyorum. Buradaki zincire batıyorum. Şöyle kenar trabzanımızı yapıyoruz. Modelimiz o şekilde. Bakın iki tane trabzanımız var. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Bakın eksiltmeye devam ediyoruz. Bakın 1 2 trabzan atlıyorum. 3. trabzanın tepesine batıyorum. 1 2 3 3 tane trabzan, ipimi doluyorum. Diğer trabzan tepesine batıyorum. 1 2 3. Diğer trabzana 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Burada herhangi bir işlemimiz yok artık hanımlar. Burada yaptığımız gibi normal modelimizi öreceğiz ve buradan dönüşümüzü sağlayacağız. Ben şimdi örmeye devam ediyorum. Yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz. Evet hanımlar, yine yakaya geldik. Trabzanımı yaptım. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. Yine iki kere doluyorum. Bakın 1 2 1 2 üçüncüye batıyorum ve trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, iki kere doluyorum. Şöyle kenar trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyoruz. Bakın yakamız oluşmaya başladı bile hanımlar. Bir kere doluyorum. Bakın bir bu değil, ikinci değil, üçüncüye batıyoruz. Kesim yapıyoruz ya. Buradakine batmıyoruz, atlıyoruz. Bir sonrakine batıyorum. Kenar trabzanım, pardon.
Kenar trabzanı değil. Kenar trabzanı şöyle şunu söylemek istedim. Zaten buradaki zincir çekiyoruz. Kenar trabzanı bir trabzan atlıyoruz. İkinciye batıyoruz. Bir sonraki trabzana batıyorum. 3 tane trabzan. Ben şimdi bu şekilde örmeye devam edeyim. Yakaya gelelim. Beraber yine devam edeceğiz. Evet hanımlar, yakaya geldim. 1 2 zincir 2 kere doluyorum. 1 2 üçüncüye batıyorum. Trabzan örüyorum. 1 2 kere doluyorum zincir çekmeden. 1 2 atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan. Bir zincir iki kere doluyorum. Kenardaki zincire batıyorum. Kenar trabzanımı örüyorum. Bakın. Buradan başladık. Bu şekilde yakamız bu şekilde geliyor hanımlar. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Bakın. Bu zaten kenar trabzanımız. Bu da eksilttiğimiz trabzan hanımlar. Üçüncüye batıyoruz. 1 2 üçüncünün tepesine batıyoruz. 1 2 3. Bir sonrakine battım. 1 2 3. Bir sonrakine batıyorum. Trabzanların tepesine tek tek batıyoruz. Arada hiç zincir çekmeden hanımlar. Üçer tane trabzan. Bakın çok şık, çok zarif bir model ve çok da kolay bir model. Ben şimdi yine döneyim. Burada yine beraber devam edeceğiz kesime. Evet hanımlar, yine yaka kısmına geldim. 1 2 zincir iki kere doluyorum. 1 2 atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan mı yaptım? 1 2 kere doluyorum. Bakın 1 2 üçüncüye batıyorum. Hiç zincir çekmeden şöyle trabzanımı yapıyorum. Arada bir zincir iki kere doluyorum. Şöyle kenar trabzanımı yapıyorum zincirime batıp. Bakın şöyle bir yaka kesimi oldu hanımlar. Kesimimiz bu kadar. 3 zincir ve dönüyorum.
Bakın 1 2 üçüncünün tepesine. Bu da sonuncu kesimimdi. Bir daha artık kesim yapmayacağım. Bundan sonrasını hanımlar 1 2 sıra düz öreceğim. Kesim olmadan zaten normal bir şekilde öreceğiz artık. Bakın şöyle 1 2 3 4 4 model kestim zaten. 1 2 3 4 5 model. 4 model kestik. Ben şimdi iki modelde şöyle düz bir şekilde kesim olmadan öreceğim. Yakamda bir ortaya çıkacak. Yapı örüp geliyorum. Evet hanımlar, şimdi şöyle yaka kesimindeyiz. Kesim yok ama. Kesim yapmayacağım. Düz bir şekilde nasıl öreceğinizi onu da göstereyim hanımlar. 1 2 zincir, 2 kere doluyorum. 1 2 üçüncüye batıyorum. Bakın zincir çektim burada. Kesim yok. Bir zincir iki kere doluyorum. Buradaki zincirin içine batıyorum. Kenar trabzanlarımı örüyorum. Bakın kesimi bitirmiş olduk. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım bakın. Zaten burada zincirimizi çektik. İkinci trabzan tepesine batıyoruz. Trabzan 1 2 3. Diğer trabzana geçiyoruz. Aynı şekilde 1 2 3 ve bu şekilde örmeye devam ediyoruz hanımlar. Bakın kesim bittikten sonra bu şekil. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım. Bakın buradan nasıl belli oluyor. Şöyle çok güzel bir şekilde yakamız bu şekilde kesimini yaptı. Kol altı da aynı şekilde hanımlar. Şimdi yeleğimiz bittikten sonra etrafını istediğiniz model tıklama yapabilirsiniz. İsterseniz sadece sık iğne geçersiniz. Şu kenardaki zincirin içine, trabzanın içine isterseniz istediğiniz oyayı yapabilirsiniz. Evet hanımlar, beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.